Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Nasıl gündemi Galatasaray'ın?
Ee, şöyle Cengiz Ünder tabii gündemin ilk maddesi. Yani hem yerli olması hasebiyle hem de yerli olması hasebiyle hem de sağ kanatta görev yapması Galatasaray için önemli bir kriter olacaktır.
<laughs> Evet, öyle yanlış.
Sağ önde bir rekabet yaratacağı gerçek. Yani Rashica bugün gerçekten takımın en formda isimlerinden bir tanesi. Yunus her ne kadar geri gitse de forma rekabetinde bireysel çalışmalarını sürdürüyor ve bu takımın bir parçası olduğunu hem tekrar yaşamak, hissetmek hem de bunu ispat etmek zorunluluğu var. Kerem bu yoldan önemli desteklerle geçti ve şu anda Kerem için güzel günlerin başladığını görebiliyoruz. Oyun anlamında da burada verdiği pas, koşuyu devam ettirmesi. Şimdi futbolun bazı doğruları var. Yeteneğiyle doğru orantılı o doğruları ne kadar yaptı onu sorgulamalı. Yunus'u e, tıpkı Hakan Çalhanoğlu'ndan bahsettiğim gibi çok erken yaşlarda e, tanıyorum. Gelişimini çok yakından takip ettim. Yunus şu an Galatasaray'a bu sene verdiği performansın çok daha fazlasını verebilecek nitelikte bir oyuncu. Ama doğruları yaparak, topla kavga ederek değil. Kendi yeteneğini ön plana çıkarmak topun ayağınızda kaldığı sürenin artmasıyla olmaz. Bazen azaltmanızla bile olabilir. Yani bazen tek oynarsınız, size gelen pası tek verirsiniz. O topu alıp üç kişinin arasına girmek sizi bazen büyütmez. Tam tersi girdiğiniz yerden çıkamadığınız zaman eleştiriler olur. Yunus biraz, evet, Kerem'in Kerem oyununu olgunlaştırmak zorundaydı, mecburdu.
Kerem de yaşadı benzer eleştiri.
Ve bunu fark etti. Etrafından çok güzel destek aldı ve buna uygun hareket etti. Ama bir avantaj da yanındaki isimler de formunu yavaş yavaş arttırıyordu. Geçen seneki gibi değil. Geçen sene Kerem tek başına üç kişinin arasına girmek zorundaydı. Çünkü verdiği zaman alamıyordu topu. Şimdi veriyor, alıyor, şaşırıyor. Aa güzelmiş bu. Bir daha vereyim, bir daha alayım topu. Bu oyun daha keyifli.
Hatta o hep konuştuğumuz Icardi'nin asisti sezonun en güzel asistlerinden bir tanesi.
Çok güzel örnek. Tam olarak Kerem'in zaten oyunun geliştiğinin aynası o. Yunus'tan da aynısı bekleniyor ama önünde çok önemli bir Rashica ismi var. Şimdi Rashica o kadar doğru oynuyor ki o da. Çok beğendiğim bir oyuncuydu zaten ve Rashica şurada attığı top, adamı eksiltmesi, o pası da doğru. Gol alan topa çarpıyor Ndayishimiye ama e, arka direğe doğru kesmesi de bilerek. Çok bilerek oynayan oyuncu. Tesadüfi özellikleri daha az. O yüzden Rashica'yı geçmesi lazım. E şimdi orada Yusuf Demir var, Barış Alper var. Yusuf her ne kadar süre almasa da daha çok oynamak istiyor. Şimdi buraya bir Cengiz hamlesi. İyi mi kötü mü? Bir kere Cengiz'den kötü bir performans çıkarmak bence mucizevi olur.
Evet.
Yani Cengiz illaki oyuna bir kalite katacaktır gelirse. Ama orada da Tudor'un dönemi bitecek mi bitmeyecek mi o belirleyici olacak. Fakat Cengiz geldiği takdirde ben bu takımda arkasında Boy ya da Dubois, yanında işte biraz sol çaprazında Oliveira, Torreira ikilisi. E orada Mertens, terste Kerem ki Kerem'le milli takımda zaten beraber oynama pratiği de gelişiyor. Önde Icardi'li bir takımda Cengiz gerçekten fark yaratır.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray haberleri buraya kadardı. Biraz da gazeteden haberlere bakalım. İlkay Gündoğan'da sıcak saatler.
iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na sayılı günler kala dünya futbolunda gözler Katar'a çevrildi. Dünyanın en iyi futbolcularının boy göstereceği turnuva sebebiyle verilen arada Galatasaray ise transfere yoğunlaştı. Sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan Galatasaray, ezeli rakibi Fenerbahçe'nin çıkışını durdurmak istiyor. Oldukça çeşitli ve yıldızlarla dolu bir kadro kuran sarı kırmızılı ekip bir bomba daha patlatmak istiyor. Aslan'ın hedefinde ise Manchester City'nin deneyimli futbolcusu İlkay Gündoğan var. Cimbom otuz iki yaşındaki futbolcu için sezon başında da devreye girmişti. Ancak bir sonuç alınamamıştı. Aslan bu kez sezon sonunda sözleşmesi bitecek olması sebebiyle İlkay Gündoğan transferini tamamlamak istiyor. Öte yandan kulübü Manchester City de deneyimli oyuncuyu gözden çıkarmış durumda. İngiliz basınından Manchester Evening News'in haberine göre Manchester City İlkay'ın alternatifini şimdiden belirledi. Haberin devamında Mavilerin Real Madrid'de sözleşmesi sona erecek olan Toni Kroos'la mukavele imzalamak istediği ifadeleri yer aldı. Galatasaray ise anlaşmanın gerçekleşmesi durumunda İlkay için girişimlerini hızlandıracak ve Türk asıllı Alman oyuncuyla sözleşme imzalamaya çalışacak. Öte yandan bir diğer gelişme ise İlkay cephesinde yaşandı. Deneyimli futbolcu geleceğine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. İlkay yaptığı açıklamada ona talip olan kulüplerden biri olan Liverpool hakkında da konuştu. Deneyimli futbolcu, transfer işi her zaman dışarıdan göründüğü kadar kolay değildir. Ancak Jürgen Klopp için Liverpool'a imza atmak mümkün değil. Onu ne kadar sevdiğimi herkes bilir. Uzun süredir Manchester City'deyim ve kaptanım. En büyük rakibimize transfer olmak mı? Hayır, söz konusu bile değil ifadelerini kullandı. Lucas Torreira'ya İtalya'dan talip. Galatasaray'ın sezon başında Arsenal'dan kadrosuna kattığı Lucas Torreira'ya sürpriz bir talip çıktı. İtalyan basınında yer alan habere göre Milan'ın Uruguaylı futbolcu için teklif hazırlığında olduğu belirtildi. yirmi altı yaşındaki Torreira'nın piyasa değerinin Arsenal dönemine göre düştüğü ve şu anda on beş milyon euro olduğu vurgulandı. Milan'da da iki milyon kiralama bedeliyle birlikte on iki on üç milyon euroluk satın alma maddesi olan bir teklif düşündüğü ifade edildi. Galatasaray'la şimdiden temasların başladığı ve birkaç gün içerisinde müzakerelerin de başlayabileceği öne sürüldü. Galatasaray sezon başında Torreira'yı altı milyon euro bonservis bedeliyle Arsenal'dan kadrosuna katmıştı. Başarılı orta saha şu ana dek sarı kırmızılı forma altında on iki maçta sahaya çıktı. Galatasaray'da sol beke iki aday. Galatasaray'da Ocak ayında takviye yapılması planlanan ilk bölge sol bek. Cimbom öncelikli olarak verim alamadığı Hollandalı golcüsü Aanholt'la yollarını ayırmayı hedefliyor. Sarı Kırmızılılar devre arasında savunmanın soluna genç bir ismi transfer etmeyi planlıyor.
Sarı Kırmızılı yönetim Ocak ayında yapacağı takviye için adaylarını belirledi. Cimbom'un hedefi Sao Paulo forması giyen Brezilyalı sol bek Wellington ve Kopenhag'da top koşturan Victor Kristiansen. Galatasaray iki sol bek için de tüm şartlarını zorlayacak. Brezilya ekibi Sao Paulo'da oynayan yirmi bir yaşındaki Wellington'ın kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılının sonunda sona eriyor. Sarı Kırmızıların genç yıldız için iki buçuk milyon euroluk bir teklifle Brezilya ekibinin kapısını çalması bekleniyor. Aslan'ın listesindeki bir diğer isim olan Victor Kristiansen'in kulübüyle olan sözleşmesi ise iki bin yirmi beşte bitiyor. on dokuz yaşındaki oyuncu büyük bir potansiyel. Galatasaray Danimarkalı sol beki alarak hem kadrosunu güçlendirmek hem de geleceğe yatırım yapmayı planlıyor.
Icardi de açıkladı. Hiçbir yere gitmiyorum. Galatasaray'da Mauro Icardi fırtınası esiyor. Sezon başında kadroya katılan futbolcu Süper Lig'e kötü bir başlangıç yapsa da kısa sürede form tutmayı başardı. Arjantinli yıldız Galatasaray ile ilgili kararını verdi. Özel hayatındaki sorunları çözüp tamamen sahaya odaklanan futbolcu son olarak Başakşehir maçına damga vurdu. Son dört maçta yedi gollük katkı yapan Icardi'nin başarılı çıkışı Roma'yı çalıştıran ünlü teknik direktör Jose Mourinho'nun da dikkatini çekti. İtalyan basını Serie A takımı Roma'nın Icardi ile ciddi şekilde ilgilendiğini yazdı. Yaz transfer döneminde Paulo Dybala ve Andrea Belotti bonservisiz transfer eden çizme ekibinin ileri uçta bitiriciliği yüksek, komple forvet aradığı ve Icardi'nin tam olarak bu profile uyduğunu yazdı. İtalyan ekibin hocası Mourinho'nun da bu doğrultuda Icardi listesine eklediği ve devre arası için yıldız oyuncuyu kurmaylarını yakından takip ettirdiği öne sürüldü. Buna karşılık Galatasaray'da kendisini bulan yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun sezonu tamamlamadan sarı kırmızılı ekipten ayrılmayı düşünmediği ve yöneticilere içiniz rahat olsun, hiçbir yere gitmiyorum dediği öğrenildi.